Uçak motoruna kuş sürüsü çarparsa ne olur hiç merak ettiniz mi? O zaman bugün sizlerle 2009 yılında New York'ta kaz sürülerinin iki motora zarar verdiği olayı inceleyelim. Uçak motoruna kuş girip parçalanması düşük bir ihtimal olsa da bazı zamanlar bu tür olaylarla karşılaşılır. Örneğin 15 Ocak 2009 yılında Airbus A320 tipi uçak ile LaGuardia Havalimanı'nda havalanan uçakta toplam 155 kişi bulunuyordu. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra patlama sesleri duyuldu. Seslerden yolcular panik halinde olanları anlamaya çalışırken pilotlar iki motora da kuş sürüsünün girmesiyle durduğunu bildirdi. Pilotların bu anda hızlı karar vermeleri gerekiyordu. Sullenberger kuş sürüsüne çarptıktan sonra uçağı indirmek için sadece 208 saniyemiz vardı demişti. Pilotlarımız iniş yeri olarak Hudson Nehri'nin açık sularını indirmeye karar verdiler. Başarılı iniş yapan uçak Hudson olayı olarak tarihe geçti. Wikipedia'nın açıkladığı verilere göre 150 yolcu ve 5 mürettebatta can kaybı bulunmuyor. Ama yaralı sayısı 100'dür. Videoya devam etmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Videoları hazırlamak için saatlerimi harcıyorum. Videoya yorum yapıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Gelelim herkesin sorusu olan uçak motorları bu kadar dayanıksız mı? Bunca dev uçağa küçücük kuş nasıl zarar verebilir? Aslında kuş çarpması olayı çok fazla rastlanmaz. Uçak motorları birkaç kuş için dayanıklıdır. Ayrıca havalimanlarında yabani hayvan kontrolü ve azaltımı çalışmaları bulunmaktadır. Bunlardan bazıları kuşkonmaz bariyer ve kuş kovucu lazerlerdir. Gelelim bir diğer soruya. Motorun önünde kafes tarzı bir şey yapılamaz mı? Buna iki maddede ele alalım. 1. Uçak motorları vakum gücü o kadar güçlüdür ki o vakum gücüne kafesler dayanamaz. Dayansa bile maliyeti aşırı fazla artırır. 2. Kafesten dolayı hava akış yapısında bozulmalar yaşanır. Bu da uçağın denge problemlerini ortaya çıkartır. Peki sizce kuşların motora zarar vermemesi için ne gibi önlemler alınabilir? Yorumlara bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda zile basarsanız her videodan bildirim alabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.